Oriental poison.
For Game hepinize merhaba arkadaşlar, ben İzzettin. Bugün sizlerle beraber Bedwars'ın ikinci bölümüne karşınızdayız arkadaşlar. Uzun zamandır oyun videosu gelmiyordu, yani bir iki gündür. Bunun üzerine ben de oyun videosu çekeyim dedim ve Bedwars çekiyorum. Videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Şimdi biraz toplayalım. Evet, hemen bir 15 tane bloğumuzu alalım. Şöyle, bu map'i de aslında seviyorum arkadaşlar. Bir dakika, serileri evet cevaplıyorum hatta. Biz de devam edelim. Galiba Türk bu arkadaş ama bilmiyorum. Şu an başka bir serverden oynuyorum arkadaşlar. Gomeşleri değilim. Onu da söyleyeyim sizlere. Şuna iron çıktı mı? Oo, 20. Bu adam sanırım oyundan çıktı abi. Evet, ben tek başıma kaldım. Bu çok kötü oldu. Bir 50 yapalım abi. Tamam. Dediğim gibi arkadaşlar, beğenmeyi unutmayınız. Speed art'lara da yine devam edeceğim ama bu arada speed art'lara fazla ağırlık veriyorum. Çünkü bilmiyorum, tasarıma bir anda bağımlandım. Hem tasarım yapacağım hem de oyun videosu çekmeyi düşünüyorum. Bugün tasarım olarak speed art'ı yine atabilirim ekstra bir tane. Eğer siz de speed art yaptırmak istiyorsanız açıklama kısmına Skype'imi bulabilirsiniz arkadaşlar. Oradan ulaşarak bana speed art yaptırabilirsiniz. Şimdi abi şuraya şöyle yapalım ve ortadan biraz gold çalıp kaçalım. Da bu oyun galiba kısa olacak çünkü arkadaşlar iki takımın adamları yok. Yeşille burası ne renk abi? Aynen, bu kırmızı. Bu da bunun ne renk olduğunu bilmiyorum. Hiç belli olmuyor gerçekten de. Neyse. Şimdi ben 1 vs 2'ye karşı savaşacağım. Bayağı bir zor olacak ama yine de kapışacağım. Şimdi hemen ilk önce yellow kalalım. Paramız fazla bir birikti. Şimdi biraz armor falan hepsini yedekleyip saldırıya geçelim bence. Şöyle şunları al. Başka bir tane de şu kılıcı alalım, taş kılıcı. Tamamdır. Şu an böyle çok iyi. Bir kazma falan da alsak daha da iyi olacak arkadaşlar. Biraz da yemek almamız gerekiyor. Bir de bedi korumadık. Bayağı bir fazla şey söyledim ama en önemlisi bed. Ve bu arada adamlar geliyor. Ben onları biraz okuyacağım. Şu an bakayım. Şu anlık adam gelmiyor ama gelebilirler. Ben ilk önce mavilere saldırabilirim. Onu bilmiyorum ama saldırabilirim de yani. Şimdi şunları da alalım. Bir blok, 64'lük blok alalım. 64'lük blok. Sonra yemek alalım. Tamam, böyle iyi ya. Aynen böyle iyi. Bir tane kazma alacaktı. 50 lira yalnız kazma. O yüzden evet, 50 lira da oldu. Yemeğimizi yiyelim ve hücuma geçelim aslında.
Şunda bir tane kazma. Taş kazma daha iyi yani. Bence taş kazma daha iyi bence. Size kalmış bir şey tabii ki de. Evet, adam ortaya geldi. Sanırım. Gold çalıyorlar. Birisi oyundan mı çıktı abi? Evet, adam ortada. Ben onların bedene gidebilirim aslında. Gel buraya. Buraya gel. Sen kaşındın. Sen kaşındın bebeğim. Sen giderken okuyacağım oğlum. Sen öldün. Öldün Katniss. Evet, Katniss'ı gördünüz arkadaşlar. Şimdi o adam da geliyor. Gel abi. Gel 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 gel. Sana da bir Katniss atalım. Abi. Çat. Bay bay. Şimdi ben onların yerine giderim ama adamlar bana çıplak elle geçirebilir. O yüzden sıkıntı aslında. Evet, gittim. Bedlerini kırmaya gidiyorum. Ve kırdım. Şimdi onlar da benim mekana gidebilirler. O yüzden onları oklayacağım. Ki. Evet, GG. Aslında çok kolay bir bölüm oldu arkadaşlar. İkinci parta görüşmek üzere. Hoşçakalın. Evet arkadaşlar, ikinci parttan devam ediyoruz. İlk partımız tam 4 dakika olmuş. Bayağı bir kısa olduğunu düşündüğüm için ben bir part daha çekeyim dedim. Hemen şuradaki bronzları alalım. Bu partta son part olacak arkadaşlar. Burada iron var mı abi? Bakalım. Buralarda iron yok. Üst katta kesin bed vardır. Zaten bed nerede abi? Bedimiz yok. Bu nasıl bir şey? Hemen üst kata da çıkalım. O arada bronzlar da birikiyor. Aynen, bedimiz burada ama iron'lar nerede olduğunu bilmiyorum. Bed de bayağı bir yukarıda olmuş yani. Bilmiyorum nasıl olacağını. Hemen şuradan bronzları alalım. Sanırım iron da zaten burada. Belli oldu yani. Ama ben buna tıklamıyorum. Şunu da açalım. Sonra buradan bir de 30'luk blok alalım arkadaşlar. İlerleyelim. Adamlar direkt ortaya gitmeye başladı. Hızlıca ilerleyelim biz de. Arkadaşlar böyle speed art, böyle tasarımla oyunun bir arada olması bence çok iyi. Yani böyle hızlı bir şekilde ilerlemiş oluruz. O yüzden ben ikisini bir arada yapacağım. Ekstra bir tasarım olacak yani. Abi. Şimdi 78 liram var. 98 oldu. Bir yayla ok alacağım. Biraz daha toplayıp bronz. Bakayım bronzlar yetmiyor daha. 108. Evet, adam buraya geliyor. Abi o kadar param var, yapma. Gözünü seveyim. Gözünü seveyim. Bir tane kılıç al. Gözünü seveyim. Geliyor mu? Gelmiyor. Abi mecbur kılıç almam gerekiyordu. Yoksa kendimi korumazsam bu adamlar beni öldürürdü ve biraz da end taşı alacağım. Bedi koruyacağım çünkü.
Hemen şöyle yukarıya çıkıp end taşıyla bir koruma yapalım. Ama adam gelmiyormuş. Gelmesin de bence. Hemen şuraya koruyalım arkadaşlar. Hop. Şöyle hemen abi, hemen hemen. Hızlıca adama gelebilir. Hemen şöyle bir bedi korumaya yaptık. Şimdi buraya aslında şöyle bir şey yapsak daha iyi olur. Aynen. Buraya geçemesine. Buraya full tıkayalım. Heh, böyle çok iyi oldu. Ama aşağı inelim. Bakayım. Adamlar yok burada. Hemen bir armor falan alacağım. Yemek alacağım. <clears throat> Hop. Hızlıca gelişmemiz gerekiyor ve yayla ok almamız gerekiyor. En önemlisi bu. Blok almayacağım. Biraz yemek aldık. Bakayım. Mavinin yatağı gitti arkadaşlar ama mavide yine bir kişi var. O ölürse zaten bir daha doğamayacak. Şöyle bir envanter düzeni yapayım. Biraz da şey toplayacağım. Hop, 193 lira. Bir tane yayla ok alabiliriz. Şuradakileri de toplayalım. Oo, 217 liramız var. Bir tane yaylı ok aldım. Şunu şöyle yap. Bunu yukarıya at. Bir tane de kazma al. Kazma 50 lira. Bakalım tamamdır. Taş kazma. Kimin yatağı kırıldı başka? Yeşilin de yatağı kırıldı. 1 vs 1'e kaldık. Şimdi hemen biz şu adamları oklamaya başlayalım. Şu adamları okla abi. Ama oraya kadar ok gitmedi. Hemen şöyle şuraya düzenle. Daha sonra adam beni gördüğünüz gelmeye çalışacak ama gelemeyecek. Şu adam aslında Allah! Abi adam bana geçirdi yani. O adam nasıl geçirdi ya? Görmedim onu. Neyse şuradaki şeyleri alayım. Ben o adamı öldüreceğim. Zaten en sonunda da bana gelecekler yani. Bizim dalmamıza gerek yok aslında. Böyle bir kılıç falan alacağım ben. Şu 20 liralıkları da tercih ediyorum. Onlar da kılıç. Abi kim bana yağdırdılar? Bu ne ya? Abi bu ne? Abi canım gidiyor, canım gidiyor. Biraz yemek alacağım. Aldım. Yalnız canım bayağı bir az. Ve adamlar hücuma geçti. Evet harika. Oha, kırmızıyla mavi takım. İnanamıyorum. Öleceğim şimdi gerçekten. Aa, takım değillermiş ama sana da bay bay. Evet o adam da aşağı uçtu. Biz direneceğiz ama ilerlemeliyiz. Hemen acele etmeliyiz. Biraz armor. Şöyle şunu söndüremiyor muyuz abi? Bu nasıl bir şey? Hemen. Hemen abi, hemen hemen hemen. Direkt bedi kırmaya gidelim arkadaşlar bence. Hiç uğraşmayalım. Bir tane de kılıç, bir tane de şey alacağım. Bir tane kılıç al. 50 lira yap. Ve bir tane de kazma alıp hücuma gideceğim. Kazma nerede abi? Kazma. Tamamdır. Direkt saldırıyorum. Hücum.
Alabilirsek çok iyi olacak. Bu elde kazanmak istiyorum aslında. Hemen ilerleyelim. Adam inşallah bedini korumamıştır. Eğer koruduysa da yani kazmamızlar kırarız. Yukarı çık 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 çık. Bakalım korudu mu? Evet, adamın bedi kırılmış lan bunun. Abi bunun bedi kırılmış ya. Bir tane yaylı ok alalım. Adam demirlerini toplayarak hemen bir tane yaylı ok. Aslında bu bölüm bayağı uzun oldu ama hiçbir şey olmaz. Sonra buradan biraz yemek alalım. Tamamdır. Şu an böyle çok iyiyiz. Yalnız adam bizim bedimize giderse çok kötü olur. O yüzden kendi alanımıza gidelim. Galiba adam bizim bölgede. Hiçbir fikrim yok. Olabilir de yani. Abi diğer adamlar nerede? Evet, çok güzel soru. Bir tane adamla teke teke kaldım ama adam nerede abi? Adam yok. Bilmiyorum, sanırım bizim bedde de olabilir ama ben onun bedini kıracağım. Eğer burada bed varsa tabi. Allah Allah Allah. O yukarı çıktı, o yukarı çıktı. Sen yukarı çıkmayacaksın. Sen yukarı çıkmayacaksın. Katniss, Katniss hak ediyorsun. Katniss. Katniss! Of, aldım. Evet, evet, evet. Bed gidiyor. Bed gidiyor. Abi bedi nerede? Bed gitti. Evet, öldüreceğim şimdi onu. Öldüreceğim, GG yapacağım. Öldüreceğim. Öldüreceğim seni. Ve GG. Evet arkadaşlar, çok aksiyonlu bir bölüm oldu. Bir bölümün daha sonuna geldik. Videoyu beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Hoşçakalın.